Selam dostlar. Bugün yine çıktık, dağların zirvesinde geziyoruz birlikte arkadaşlar. Burada çok güzel bir yer var. Orayı size göstereceğim. Hatta buna benzer çok yerler var. Birkaç tane gözüme takıldı. Önce şurayı bir göstereyim. Arkadaşlar, burası sonradan kapatılmış bir yer gibi. Ve asıl ileride var. Gidelim bakalım, hem gezelim. Hem bakalım buralarda başka daha neler görebiliriz. Bakın buraların her tarafında ölü çiçekleri var. Evet, gezelim bakalım. Müthiş yerler arkadaşlar. Ama bir ileride güzel bir işaret vardı. Onu göstermek istiyorum. Şöyle bir yavaş yavaş gitmeye çalışalım. Tabi gitmeden buralarda da dikkat çeken yerler varsa onlara da bakalım. Güneş de tam karşıda vuruyor. Artık ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Çıkalım bakalım. Asıl yerimize bir gidelim. Çok müthiş bir yer. Şöyle manzarasını göstereyim arkadaşlar. Dağlar yemyeşil. Hemen karşısında da böyle güzel kayalıklar var. Eski insanların yerleşim yerleri. Asıl dikkatimi çeken burada bir domuz define işareti var. Hemen karşıda. Böyle çıkabilirsek arkadaşlar. Orayı göstereceğim. Hemen şurası. Arkadaşlar şöyle görüyorsunuz. Kapalı bir domuz define işareti. Tabi yanına yaklaştıkça biraz daha mı netleşecek bilmiyorum ama şöyle bir göstereyim. Gerçekten de müthiş bir kaya. Bakalım yukarılarda daha neler var. Birlikte gezip bakalım dostlar.
Şöyle bir yer daha var. Arkadaşlar buralar süper. Çok değişik bir kaya var ileride. Bakalım burada başka ne görebiliriz? Şurası da bir değişik arkadaşlar. Fazla da girmek istemiyorum bu gibi yerlere. Böyle yerlerde aniden yılanlar falan çıkabilir. Bakın şurası dikkat çeken bir yer. Siz de bakın arkadaşlar. Benim gözümde kaçan yerler varsa videomun altına yazın. Ama benim dikkatimi çeken yerler buralar. Bunlar yerin altında kapak gibi olabilir. Bir giriş olabilir. Tabii bunlar arkadaşlar tahmini söylüyorum. İlle de burada şu var bu var diye bir şey yok. Birlikte geziyoruz. Doğada gözümüze çarpan, dikkat çeken yerleri kendimizce anlatmaya çalışıyorum. Evet, burada da bir kuş uçtu gördüğünüz gibi. Ama hemen şuradaydı kuş. Artık ne kadar kuşu görebildik bilemiyorum ama kameradan hemen kayboldu. Evet. Burayı da detaylısından gösterdim arkadaşlar ama tabii ki benim asıl size göstermek istediğim buradaki domuz define işaretiydi. Hemen şöyle bir tekrar bir daha burayı göstereyim.
Çok müthiş. Bu domuz define işaretini definesi artık etrafında mı, başka yerde mi, sağında, solunda herhangi bir yerde olabilir veyahut da içinde de olabilir. Ama baktığı yön hemen şu karşıki dağlar. O kadar süper bir yer ki. Tabii eski insanlar ki ruh halleri böyle şeyleri yaparlardı. Yılan define işareti, domuz define işareti, kartal define işareti. O zamanki ruh hallerine göre kendilerince bir şeye benzetip benzetip nasıl definelerini bulacaklarsa ona göre bir kaya oyması yapıyorlardı. Ve bunda benzetmeye çalışıyorlar. Birebir yapanlar da var tabii, zenginler. Eskide zenginler bu define işaretlerini birebir yaparlardı. Ama garibanlar ise, fakirler ise sadece benzetmeye çalışırlardı. Evet. Şöyle dolaşalım bakalım. Neler görebiliriz başka. Çok da güzel çiçekler açmış. Bu ölü çiçeklerin hemen üstünde. Şu üst taraflarda da kayalarda dikkat çeken yerler var ama oralara çıkmak çok zor. Uğraştırıcı bir yer. Etrafında çalılar var. Şuradan çıkmak da biraz mesele. Ama işte biz de etrafında neler varsa onları çekip buradan bir an önce gidelim dostlar. Evet. Yolumuza devam edelim bakalım önümüze başka neler çıkar. Neler olur. Tabii kayaların üstüne çok dikkat çeken yerler de çıkabilir. Ama dikkatimi çeken burada bayağı ölü çiçekleri var. Hemen şu burada bir kaya var. İlk girişte dikkatimi bayağı çekmişti. Şurası arkadaşlar. Etrafını göstereyim.
Bakın hemen burası bir giriş sanki. Şöyle uzaktan ne kadar görüyorsunuz. Etrafını göstereyim. Ve bu kapak gibi yer. Arkadaşlar, tabi eskide eşkıyalar falan böyle yerlere eşyalarını saklarlardı. Eşkıyalardan ziyade eski insanlar da vardı. Eski insanlar da böyle yerlere malzemelerini, paralarını saklarlardı. Evet, yolumuza devam edelim bakalım. Başka neler görebiliriz diye bakıyorum ama başka da bir şey yok gibi. Evet dostlar, bugünkü videomu da burada bitiriyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.